Yaptığınız şey ne diyorum, ev mi?
Hayır, arı parçası.
Ne?
Arı parçası.
Ha.
Hayır.
Hmm. Siz nerelisiniz?
Ya bak,
Güneysulu musunuz?
Güneşi başka.
Düzelecekler, tamam mı?
İsindi, isindi.
Havalar düzelecek. Buraların tam mevsim zamanları, sıcak çiçekler açacak, arılar işleyecek, hayvanlar otlaşacak, ne bileyim ya insanlar gelecek, işte burada doğal güzel bir yer olacak. Hem de güzel yani.
Ama bu sene pek fazla gelen yok yani o eskisi.
Hakiki ya bu sene şöyle
Eskiden.
Şimdi havalar soğuktan oldu.
gelen yok ya.
O isi e, soğuktan oldu.
Eskisi gibi değil ya.
Yok yok, havalar soğuk e, ciddi. O soğuktan oldu ama yalnız şimdi bak ha burada hafta on gün sonra havalar sıcak duyulduktan sonra bak buralarda insanlar yine dolacaklar. Çünkü buranın bir yaz mevsimi vardır. Bu yedinci aydan sekizinci ay arası buralarda çok insan olur. Ve bu arada dolacak yani insan gelecek bu arada.
Hasan.
Çünkü biz o Cürcen'den buraya geliyoruz, yirmi senedir bu aralara geliyoruz.
Hasan abla bir çok sert bakayım.
E, bu demek ki bir şeyler var bu arada. Buranın insanlar zaten burayı sever gelir. Böyle turizm ve turistik alanlarda bulunmaz yani, mümkün değil.
Geçen sene geçen sene geldim de buralar doluydu ya.
Evet.
Köy doluydu yani.
Başka bir konu, o zaman geçen sene şimdi biraz daha mevsim e, e, sıcaktı, sıcak.
Şimdi kimse yok.
Tamam mı yani bu sene şimdi daha fazla kar düştü erken.
Az daha gel.
Bak dağlarda kar kalkmadı şuralarda. Kalkmadığı gibi de ne olacak?
Ha.
E, kar olmadığından dolayı şu oluyor. Kar olduğundan dolayı havalar soğuk oluyor işte. Ama hepsi ne oluyor? E, hepsi de işte daha sıcak oluyor. Şimdi bu yerleri insanlar gördükleri zaman da böyle bir çekim yapıp da mesela o insanın seyrettiği zaman ya der ki Allah Allah böyle de güzel bir yerle böyle bir piknik alanlar olur mu? İşte memleketimiz fakirliğe düşmüş, çok fakir.
Tanıtılmamış ya. Buralar tanıtılmamış.
Tanıtılmamış.
Tabii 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 tabii.
Mesela ben Ayder'e gittim. Ayder ne kadar güzel yapmışlar oralar. Tam turistik tesisi.
Şimdi şöyle bir durum var delikanlı bak.
Çok güzel yapmışlar orayı ya.
Ayder yapılaşması var. Bugün Cimil o şekilde yapılaşma olsun. Ayder'i bastırın çok kat kat yani.
Aynen.
Tabii ya, burada da ılıca var, burada da ılıca var yani.
Sen ne diyorsun? İlidasını boş ver. Senin bu aşağıdan şimdi yukarı doğru bir buraya bir yapılaşma olsun anlamsan böyle bir kentleşme olsun burası. Burası Ayder'den çok daha güzel.
Yapılaşma bile de olmadan önce şu lazım, gerekir yol. Yol yok aklına.
Yol tabii yol.
Yol yok.
Bak bunda şimdi yol olsa e, adam Rize'ye mesela şimdi bak ben Rize'de birkaç tane e, kişi bana sordu ki şöyle bir şey. Rize o köyden dedi ki ya biz gittik doktora dedi bize dedi ki şeyde bir kaplıca vardı. E, Ayder'e gitmeyin oraya gidin. O Rize'ler daha insana faydalı.
Guhaluk guha! Bir tavuk şey yaptıydı da ha. Öyle bir tosun dedi, nedir?
Alttan gidiyor öteye. Ha alttan kaç kere çocuklar.
Çıkar. Onlara aklıydı. O da şeyin ha ha o ha kişinin de değil mi? Ulan Mithat'ın Hüseyin'in.
Olmadı da şimdi. Ola yukarıda iki tanesi kaçay. Bir şeyin değil de daha ya. Ha ulan yemek verirsem vallahi ya. Ulan akşam pişirdim kuşu.
Belki üçü de bir.
Ha, olabilir öyle olabilir bak.
O da sığır akıyordu, sığır.
O da sığır.
Ulan üçü de bir de sığır akıyordu. Orta yere olan işte kurtardı. Buldu burada bir gece yeni doğmuş. Bizim saptık çakıyor.